Sayın takipçilerimiz, yeni bir video haberle karşınızdayız. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, sivil yerleşim birimlerine Ermenistan ordusunca yapılan saldırıların cevabını savaş meydanında vereceklerini bildirdi. Aliyev gerçekleştirdiği ulusal sesleniş konuşmasında faşist Erivan yönetiminin Gence'ye saldırarak bir daha savaş suçu işlediğini belirtti. Gence ve Mingeçevir'e yapılan namert saldırı sonucu Azerbaycanlıların hayatını kaybettiğini ve yaralandığını hatırlatan Aliyev, saldırıların Azerbaycan halkının iradesini kıramayacağını vurguladı. Erivan yönetiminin sivillere saldırı sebebiyle yargılanması gerektiğini belirten Aliyev, onların cevabını savaş meydanında veriyoruz. Şehit olan masumların intikamını savaş meydanında alıyoruz ve alacağız. Biz hiçbir zaman sivillere karşı savaşmadık, savaşmayacağız. Biz Ermeni değiliz dedi. Azerbaycan ordusunun topraklarını kurtarmak için başlattığı operasyonlarda Ermenistan ordusuna ait çok sayıda silah ve mühimmatı imha ettiklerini vurgulayan Aliyev, bugüne kadar imha edilen ve ele geçirilen silahların maliyeti en az 2 milyar dolardır. Fakat yine de silahları var. Sormak gerekir. Onları kim silahlandırıyor? Fakir bir ülkede bu kadar silah ne arıyor? Bugün de onlara kaçak yolla silah gönderiliyor. Biz bu sorulara cevap istiyoruz şeklinde konuştu. Aliyev, Azerbaycan ordusunun imha ettiği ve ele geçirdiği Ermenistan silahları ile ilgili de şu bilgiyi paylaştı. 234 tank imha edildi, 36 tank ele geçirildi, 49 zırhlı piyade aracı imha edildi, 24'ü ele geçirildi, 16 kundağı motorlu top, 190 farklı kalibreli top, 2 Uragan sistemi, 2 Elbrus füze sistemi, 1 Toçka U füze sistemi, 35 OSA uçak savar, 2 Tor uçak savar, 2 S-300 uçak savar füze sistemi imha edildi, 196 personel taşıyıcı kamyon imha edildi, 98'i ele geçirildi. Azerbaycan ordusunun kurtarıcı misyonunu sürdürdüğünün altını çizen Aliyev, Fuzuli kent merkezinin ve 7 köyün işgalden kurtarıldığını duyurdu. Aliyev, Erivan yönetimine ise şu uyarılarda bulundu. Kendi isteğinizle topraklarımızı terk edin. Zaten biz onları def edeceğiz. Onların izi bile kalmayacak o topraklarda. Sonuna kadar kovacağız. Bugün muzaffer Azerbaycan ordusu kendi amaçlarına ulaşıyor. Hiçbir güç bizi durduramaz. Hiçbir güç Azerbaycan halkından iradesi önünde dayanamaz. Bunu herkes bilmelidir. Çıksın Ermenistan bizim toprağımızdan. Ondan sonra ateşkes temin edilir. Ateşkesten hemen sonra Gence'yi vurdular. Eğer uluslararası kamuoyu bu suçlar sebebiyle Ermenistan'ı yargılamak istemiyorsa biz onları yargılayacağız. Biz kendimiz onları cezalandıracağız. Onlar en ağır cezayı hak ediyor. Ermenistan yönetimi suçludur. Biz bu suçluları cezalandıracağız. Kıymetli izleyenler, Türkiye ve dünya gündeminden en sıcak gelişmelerden anında haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmında görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.